Selamlar. Kim beni neden sinir ediyor? Kızdığım bu kişilerin huyları bende de var mı? Mümin müminin aynasıdır hadis-i şerifini açıp hayatımıza geçireceğiz bugün. Birbirimizin nasıl aynası olduğumuzu anlayacağız. Her zaman odak noktamız karşıdakilerin bize olan davranışları olmuştur. Onların kötü huylarını, hareketlerini tenkit eder kızarız. Öyle davranmasını, bizi incitmesini istemeyiz. Daha olmadı o kişiyle iletişimi keseriz, hayatımızdan çıkarıveririz. Yeni arkadaşlıklar, hatta yeni evlilikler kurarız. Ama yine aynı şey başımıza gelir. Yine yeni gelen kişi gideni aratır. Aynı beter huyların daha beteriyle karşımıza dikilir. Zaten anne baba gibi, evlat gibi kestirip atamayacağımız ilişkiler de var hayatımızda. Ya onların kötü huylarına katlanmak zorundayız diyeceğiz ya da artık kendimizi, kusurlarımızı, kötü huylarımızı törpülemeye başlayacağız. Biz hep başkalarının kötü huylarını fark eder, eleştiririz ama kendi kusurlarımızı, noksanlarımızı pek görmeyiz. İşte Yaradan bizi kendimizden iyi tanıdığı için karşımıza bizim huyumuzla insanlar çıkartıyor. Hayatınızdaki insan huysuz, bundan şikayetçisiniz ve onu suçluyorsunuz. Oysa ki bu bir tesadüf değil. O huysuz insan boşuna hayatınıza girmedi. Sizde de huysuzluk, aksilik var ki Rabbim sizi uyarıyor. Sizde yüzde otuz huysuzluk vardır. Karşınızdaki kişide huysuzluk, geçimsizlik yüzde yetmiş beştir ki siz görebilirsiniz diye. Gözünüze gözünüze sokulur, anlayın diye, kendinizi görebilin diye, değişmesi gereken huylarınızı fark edebilin diye. O sizi sinir eden hayatınızdaki insanı eleştirmeniz, suçlamanız, düzeltmeye çalışmanız hiçbir işe yaramaz. Başkalarını terbiye etmek kolay sanmayın. Formül çok açık aslında. Kendini gör, kötü huyunu fark et, düzelt, imtihan senden alınsın. Sormamız gereken soru, bu imtihan bana niye verildi? Yaradan bu öfkeli eşi ya da tembel çocuğu bana niye verdi? Bana ne anlatmak istiyor? Sıkıntılı bir hayat yaşaman gerek diyen, zulmeden bir yaratıcı yok. Sadece bizi terbiye eden, ders alınca değiştirip ilerleyince bu verdiği imtihanları üzerimizden kaldıran bir yaratıcı var. Şükürler olsun. O zaman bizi sinir eden, kızdıran bu insanlar neden etrafımızda? Neden bizim hayatımızda? Bunu anladığımız zaman işin sırrına erdik demektir. Örnekle anlatayım bunu size. Bir arkadaşım, adını değiştireyim, adı İdil olsun. Tanıdığımız ortak bir arkadaşımızın onu kıskandığını, çekemediğini söyledi. Ortak arkadaşımızın adı da Aslı olsun. İdil, gerçekte dedi, Aslı herkesi kıskanıyor. Çok kıskanç biri dedi. Benim olan her şeyde gözü var, lafını ediyor, çekemiyor dedi. Oysa ben Aslı'nın böyle bir huyu olduğunu fark etmemiştim. Ben de İdil'e şöyle dedim. İdil, bu imtihan sana boşuna gelmedi. Senin de hayatında kıskandığın biri var mı? Önce hayır diyecek oldu ama sonra fark etti ki kız kardeşinin mesleğini, ilerlemesini, kariyerini çekemiyor. Çok kıskanıyor. Sonra yaptığı hatayı anladı. İçin için kız kardeşini kıskandığı için ona öfkeliymiş. Neden bende yok bu kariyer? Niye kardeşim bu kadar iyi durumda diye kız kardeşine kötü davranıyor, onu iğneliyormuş.
Yaptığından pişman olup vazgeçti. Hatasını fark etti. İnanmayacaksınız ama bir süre sonra Aslı ile araları düzeldi. Aslı'nın artık onu kıskanmadığını söyledi. Daha da güzeli, kardeşine olan kötü hisleri geçince kız kardeşiyle de çok güzel bir ilişkileri oldu. Eğer biri sizinle inatlaşıyorsa bilin ki siz de birilerine karşı, belki o kişiye karşı inatçı davranıyorsunuz. Biri bana bağırıp çağırıyorsa ben de birilerine öfkeliyim demektir. Başkalarını suçlamak yerine kendime baktığımda sorunu çözüyorum. Bazen kendimizdeki sorun çok gizli olabiliyor. Öfkemizi, inatçılığımızı, cimriliğimizi, huysuzluğumuzu, kavgacılığımızı göremiyoruz. Geçiremiyoruz bu yüzden. Hep karşımızdakini suçlayıp duruyoruz. Formül hep işliyor. Birine bir davranışından, huyundan dolayı çok kızıyorsam o huyu, davranış bende de var demektir. Bir hanım da eltisine çok kızgındı. Çok bencil, hep kendini düşünüyor, ben merkezci, hayat onun etrafında dönsün istiyor diyordu. Kendisinin de böyle davrandığı oluyor mu diye sordum. Hayır, ben hiç eşime, kayınvalidemlere böyle davranmam, eltim yapıyor dedi. Peki başka birilerine böyle davranıyor olabilir misin dedim. Kendi ailesinde evin şımarık küçük çocuğu olarak yetiştirilmiş. Ailesine kapris yapan, isteklerini hep yaptıran, ben merkezci biri olduğunu fark etti birden. Bu huyunu kendi ailesinde hala sürdürüyormuş. İmtihanda eltisinden gelmiş. İnanın yaşadığı imtihanın nedenini anlayınca anında büyük bir gayretle değişime girişti. O şımarık çocuk ruhlu kadın gitti, yerine bambaşka biri geldi. Nereden mi biliyorum? Annesi çok şaşkın ve mutlu da ondan. Ayrıca arkadaşım artık eltisiyle iyi anlaşıyor. Yaşanmış örnekler paylaşıyorum ki kolay anlaşılsın, hayatımızın bir parçası olsun mümin müminin aynasıdır hadis-i şerifi. Bir de zıt aynalık var, ona da değinelim. Hayatınızdaki insanların hangi huyuna, davranışına kızıyor, sinirleniyorsanız onun azaltılmışı sizde de var dedik. Bunun bazen zıddı olur. Zıt aynalık yaşarsınız. O sinir olduğunuz huy sizde hiç yoktur. Tam tersi zıddı vardır. Ve bu huyunuzun sizden gitmesini murat ettiyse Yaradan karşınıza sizi sinir eden zıt huyda, karakterde birini çıkarır. Karşı taraf size laf sokuyorsa, sizi iğneliyorsa siz de kendinize bakın. Ben kimi incitiyorum, iğneliyorum deyin. Hayır, böyle bir şey yapmadığınıza emin olursanız ki biraz kendinizi gözlemlemeniz gerek, hemen yok demeyin. Eğer bu huy sizde yoksa tam zıddına bakın. Kimlere kendinizi ezdiriyorsunuz, içinize atıp bastırıyorsunuz, fikirlerinizi, duygularınızı gizliyorsunuz, söylemiyorsunuz. Çünkü Allah bazen zıddımızla terbiye eder bizi. Çok cimri biri vardı. Sofrada yenen yemeğin, ekmeğin hesabını yapardı. Allah ona öyle bir evlat verdi ki müsrif, savurgan bir evlat. Dahası bu oğlu daha da müsrif bir kadınla evlendi. Kadın sırf bu yüzden acı çekiyor, oğluyla geliniyle görüşmek bile istemiyordu.
Onların evlerine gidince yapılan israftan dolayı sinir olup kızgınlıkla geri evine dönüyordu. Ama kimse ona sen de çok cimrisin demedi. Bir gün anneanneme gelmiş bu kadın. Yakınmış, ağlamış. Anneannem de dobra kadın. Söylemiş. İşte demiş, sen çok cimrisin, Allah da sana böyle evlatlar verdi, ondan çekiyorsun demiş. Ama kadın kabul etmemiş. Hayır, ben tutumluyum, savurgan değilim. Böyle yapmazsam mal, mülk, para elde edilir mi, elde kalır mı demiş. Değişmeyi reddetmiş. Sonra duydum ki kadın ölmüş. Bütün malı mülkü bu tek oğluna kalmış. Oğlu da evleri hep satıp satıp yemiş. Siz de hayatınızdaki kişilerle zıtlaşınca, birilerinin huyuna ifrit olunca bu formülü hayatınıza geçirin. Orada illa size bir şey anlatılmaya çalışılıyor. Siz dersinizi alıp kendinizi terbiye edince sorun, imtihan kendiliğinden çözülüyor. Biz kendi kötü huylarımızı göremiyoruz ya da azımsıyoruz. Oysa ki bu kötü davranışlarımızla, huylarımızla Allah'ın rızasına kavuşamayız. Tekamül yolculuğu ancak en güzel şekilde kendi kötü huylarımızın terbiyesiyle olur. Artık başkalarını düzeltmeyi bırakıp kendimize odaklanalım. Zaten böylece Allah bizim için etrafımızdakileri güzelleştirecek. Biz düzelmemekte ısrar ettikçe Rabbimiz de bizim imtihanımızı daha çetin kılacak. Allah korusun cümlemizi. Kendimizi sütten çıkmış ak kaşık sandığımız günlere veda edelim ve inşallah ilerleme yoluna girelim. Bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.